Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Önümüzde Necdet Ardıç'ın yani İz Terzi Baba'nın kaleminden çıkan Gökyüzü İnsanları Cilt bir var. Daha doğrusu onun bir bölümü.
Evet, oldukça özgün bir metin bu.
Kesinlikle varoluşu, yaratılışı İslami irfan yani mistik bir çerçeveden ele alıyor. E, Big Bang gibi genel kabul gören teorilere de meydan okuyor.
Hem de nasıl?
Ve belki de en ilgi çekici kısmı, Kur'an ve hadislerden yola çıkarak dünya dışı yaşam olasılığını yani şu gökyüzü insanları fikrini tartışıyor.
Aynen öyle.
Amacımız da bu yoğun, biraz da sembolik dille yazılmış metindeki ana fikirleri senin için damıtmak. Sunduğu farklı bakış açısına anlamana yardımcı olmak istiyoruz.
Kesinlikle. Şöyle başlayalım istersen. Bu metin varoluşu bir tür ilahi açığa çıkma, bir tecelli süreci olarak görüyor.
Hı hı.
Yazarın vücud mertebeleri dediği bir kavram var. Yani varoluş katmanları. Bu çok merkezi. Temel fikir şu, varlık hani bildiğimiz anlamda yoktan var edilmiyor.
Tamam.
Bunun yerine her şeyin kaynağı olan mutlak, tanımlanamaz bir özden, ama ya da ahadiyet diyor buna metin başlıyor. Sonra ilahi isim ve sıfatların tecelli ettiği farklı bilinç ve varlık seviyeleri var. İşte vahidiyet, uluhiyet gibi.
Anladım. Katman katman yani.
Evet, katman katman inerek nihayetinde bizim deneyimlediğimiz bu fiziksel aleme, yani melikiyete ve onun zirvesi olarak görülen insanı kamile, yetkin insana doğru bir iniş ya da açılım söz konusu.
Yani evren, o mutlak varlığın kendini farklı aynalarda göstermesi gibi mi?
Çok güzel özetledin, aynen öyle. Farklı seviyelerde bir tezahür aslında.
Peki bu varoluş anlayışı, yani her şeyin bir bütünden, bir külden açığa çıkması fikri, e, modern bilimsel görüşlerle nasıl bir ilişki kuruyor? Mesela Big Bang'e nasıl bakıyor?
İşte tam da burada önemli bir ayrışma noktası var. Metin, evrenin tek bir noktadan patlayarak genişlediği fikrine, yani parçadan bütüne, cüzden külle gittiği düşüncesine bayağı bir karşı çıkıyor.
Hmm, yazarın perspektifi tam tersi. Alemler bir bütünden, bir külden ayrıntılara, yani parçalara doğru, külden cüze tecelli ediyor, açığa çıkıyor diyor.
Yani büyükten küçüğe doğru bir açılım.
Evet, Big Bang teorisine yönelik eleştirisi de daha çok mantıksal sorular üzerine kurulu. Şey gibi, o ilk varsayılan tekillik noktası neredeydi, kendi başına nasıl var oldu, hani o patlama enerjisinin kaynağı neydi?
Anladım, kökenini sorguluyor.
Aynen, bu gibi sorularla teorinin başlangıç noktasına dair varsayımlarını sorguluyor aslında.
Çok ilginç bir karşı argüman bu. Bu açığa çıkarma fikri, anladığım kadarıyla yaratma kelimesinin kendisine de yansıyor metinde, değil mi?
Kesinlikle. Metin, Kur'an'da geçen halaka fiilinin genellikle yarattı olarak çevrilmesine eleştirel yaklaşıyor.
Evet, o çeviri çok yaygın.
Çok yaygın ama yazar diyor ki, Özellikle En'am suresi doksan beşinci ayetteki Falikul habbi ve neva ifadesi önemli. Yani tohumu ve çekirdeği yaran.
Hı hı.
İşte buradan hareketle halk etmenin yoktan var etmek olmadığını söylüyor. Daha çok Allah'ın ilminde zaten potansiyel olarak var olanı, metnin deyimiyle ayan-ı sabiteyi, yani varlıkların ezeli taslaklarını ya da potansiyel gerçekliklerini görünür kılmak, ortaya çıkarmak anlamına geldiğini savunuyor.
Yani potansiyeli fiiliyata dönüştürmek gibi.
Aynen öyle. Sanki bir tohumun içindeki ağaç potansiyelini açığa çıkarmak gibi düşünebilirsin.
Bu halk etme yorumu varlık algımızı bayağı değiştiriyor aslında. Peki bu düşünce başka nelere kapı aralıyor? Özellikle şu gökyüzü insanları başlığı çok dikkatimi çekti. Dünya dışı yaşamdan mı bahsediyor yani? Evet evet, metnin en çarpıcı iddialarından biri bu. Yazar Kur'an'da sık sık geçen semavat ve arz, yani gökler ve yer ifadesine ve bu ikisi arasında bulunanlara yapılan göndermelere dikkat çekiyor.
Mesela.
Mesela Nahl suresi kırk dokuz veya Şura suresi yirmi dokuz gibi ayetlerde göklerde ve yerde secde eden dabbelerden bahsediliyor. Yani canlı varlıklar. Bunu delil olarak sunuyor.
İlginç.
Bir de peygambere atfedilen yedi arz, yani yedi dünya yer hadisi var ve İsra kırk dört gibi ayetlerde geçen göklerde kim varsa gibi ifadeler bunlara işaret ederek bizim bildiğimiz dünya dışındaki başka gezegenlerde de bilinçli, sorumlu, insan benzeri varlıkların bulunabileceği fikrini öne sürüyor.
Vay canına. Bu bayağı iddialı.
İddialı, evet. Yazar da bunun farkında, bu konuyu anlayabilmek için zihinsel kalıplardan, ön yargılardan sıyrılmamız gerektiğini de özellikle vurguluyor zaten.
Anladım. Peki metinde kısaca değinilen insanı kamil ve ebced hesapları gibi konular da vardı sanırım. Onlar bu genel kozmoloji içinde nasıl bir yer tutuyor?
Evet, kısaca değiniliyor onlara da. İnsanı kamil, yani yetkin insan, bu kozmolojik tabloda alemin bir özeti, bir mikrokozmos olarak görülüyor.
Hmm.
Hakkın, yani mutlak varlığın kendi isim ve sıfatlarını en kapsamlı, en mükemmel şekilde müşahede ettiği mahal olarak tanımlanıyor. Bir de metnin genelinde yazarın anlamı derinleştirmek için sembolik yorumlama yöntemleri kullandığını görüyoruz.
Ebced gibi mi?
Evet, mesela harflere sayısal değerler vererek ebced hesabı, kelimeler arasında veya ayetlerde farklı sembolik bağlantılar aradığına şahit oluyoruz. Bu da metnin kendine özgü yorumlama araçlarından biri işte.
Anladım. O zaman tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayacak olursak, bu derinlemesine incelemeden çıkaracağımız ana fikirler nelerdir sence?
Şöyle özetleyebiliriz belki. Bu kaynak bize varoluşa alışılmışın dışında tasavvufi bir mercekten bakmayı öneriyor. Birincisi bu.
İkincisi, evrenin yoktan yaratılmak yerine ilahi isim ve sıfatların bir açılımı, tecellisi olarak katman katman ortaya çıktığını savunuyor.
Evet.
Üçüncüsü, yaratma fiilini potansiyeli açığa çıkarma, yani halk etme olarak yeniden yorumluyor. Dördüncüsü, ki bu en çarpıcısı, Kur'an ve hadislerdeki ifadelere dayanarak dünya dışı yaşam olasılığını ciddi bir ihtimal olarak değerlendiriyor.
Gökyüzü insanları.
Aynen gökyüzü insanları ve son olarak Big Bang gibi bilimsel teorilere kendi iç mantığı çerçevesinde eleştiriler getiriyor ve anlam katmanlarını çözmek için de sembolizm, numeroloji gibi geleneksel yöntemler kullanıyor.
Çok kapsamlı bir bakış açısı sunuyor gerçekten.
O halde sana son bir düşünce sorusuyla veda edelim. Evreni ve kendi varlığını bir dizi tesadüfi olaylar zinciri olarak değil de ilahi bir planın ve derin anlam katmanlarının bilinçli bir şekilde hani bir tohumdan kainata doğru açığa çıkması olarak görmeyi denesen, bu senin kozmostaki yerine ve bilinmeyene dair algını nasıl değiştirirdi?
Hmm, güzel soru. Böyle bir bakış açısı başka alemlerde olabilecek yaşam formlarına dair düşüncelerini de etkiler miydi acaba?
Hmm. İşte bu sorularla seni baş başa bırakalım.